Merhaba sevgili izleyiciler, ben Mexaniki.
Ben de Mekanik.
Bugün sizlere kar çılgınlığı başarım görevi nasıl yapılır, nasıl tamamlanır bundan bahsetmek istiyorum. Buzul Krallık açıkken aşağıdaki görevleri tamamla diyor. Buzul Krallık nedir? Vikendi, Livik ve Erangel haritasına gelen mod. Rütbesiz değil, bu rütbeli mod. Tekli, eşli, takımlı fark etmiyor. Bu başarım görevini tekli de yapabilirsiniz. Rengeyi, kızak ve uçan rengeyiğine bir kez bin diyor. Herhangi bir rengeyiğine bindiğinizde başarım göreviniz tamamlanıyor. Kar rayını bir kez kullan diyor. Kar rayını ufak evlerin etrafında bulabilirsiniz. Zaten birazdan maç içerisinde sizlere görsellerini de göstereceğim. Kar topu tabancasıyla rakipleri bir kez vur diyor. Yani öldürmene gerek yok. Herhangi bir rakibe hasar verdiğinde de bu başarıma sayılıyor. Biz İklima'yla eşli Vikendi haritasına girdik. Bu arada Kartopu Tabancası Fatih'i başarım görevini tamamladık. Günlük videosu olarak paylaştığım kanala göz atabilirsiniz. İklima'yla bayağı uğraştık. Bakın İklima'nın gözleri yanıyor, zaten hasta. İklima'nın hatırına bir like atmayı unutmayın. İklimacığım, başarım görevi nasıldı sence?
Güzeldi. Bayağı yorucu.
Evet, Kartopu Fatih'i bayağı yorucuydu. Şimdi maç içerisinden görsellerle detaylı bir anlatım sağlayacağız. Maç başlarken zaten tanıtım kartları bulunuyor. Kar rayını kullanarak bölgede hızlıca dolaş diyor. Kar rayı bu. Şu ufak mavi çizgi. Kartopu tabancası da festival yerlerinde bulunuyor. Aynı zamanda başka yerlerde, yani evlerde, etraftaki bulunan yerlerde loot olarak bulabiliyorsunuz. Rengeyi de festival alanlarında bulabilirsiniz. Aynı zamanda şu küçük buz kalıplarını da kırarak elde edebilirsiniz. Aynı zamanda ana festival alanında çanı çalıp, drop'u çağırıp drop'un içerisinden de kar topu silahını ve mermilerini de alabilirsiniz. Ufak yerleşkeye ineceğiz. Ufak yerleşkede başarım için aradığımız her şey bulunuyor. Bu başarım görevini Erangel, Vikendi ve Livik haritası yapabilirsiniz. Biz Livik haritasında yapmayı tercih ettik. Tekli eş takımı da fark etmiyor. Bu başarım görevinde istediğiniz şekilde tamamlayabiliyorsunuz. Burada geyiği, kartopu tabancasını ve kızağı bulabilirsiniz. Şimdi inişimizi gerçekleştiriyoruz. İnişimizi gerçekleştirdiğimizde direkt bakın burada kartopu tabancasını buluyoruz. Kartopu tabancasıyla adam öldürmemize gerek yok. Hasar vermemiz yeterli. Bu mavi rayın altına geldiğimizde süzülmeyi tıklıyoruz ve süzüldüğümüzde üçüncü görev kar rayını bir kez kullan tamamlanıyor. Geriye kalıyor iki görev. Burada kartopu tabancasıyla adama hasar vermemiz gerekiyor. Adama hasar verdiğimizde zaten herhangi bir üzerinde kar işareti bulunuyor. Bakın vurdukça da zaten kartopu tabancasıyla hasar alıyor. Bu şekilde. Bakın tekrardan vurmaya çalışıyorum. Bakın tekrardan üzeri kar oldu. Tamamen kar topu oldu gördüğünüz üzere. G'ye de bu şekilde binerek başarım görevinizi tamamlayabilirsiniz. Şu an ben 3 görevi bir yerde aynı anda yapabildim.
Bakın tekrardan gösteriyorum. Kar rayını bir kez kullan başarım görevi bu şekilde tamamlanıyor. Kullanmanız yeterli. Yani 100 metre, 200 metre, 100 metre git diye zaten oyun belirtmiyor. Kullanmanız yeterli. Kartopu tabancasıyla rakiplerini bir kez vur diyor. Yani öldürmene gerek yok. Hasar vermen yeterli. Bakın şu an ben hasarı verdim. Hasar verdiğim için üzerinde hemen kar oluştu onun. Sonrasında ne diyor? Rengeyi, kızak ve uçan rengeğine bir kez bin. Şu an bizim kullandığımız da rengeyi zaten. Bir yere inerek bütün başarımları bu şekilde tamamlayabilirsiniz. 30 başarım puanı 2 adet klasik sandık kuponu da bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Kimler başarım görevini tamamladı yorumlar kısmında buluşalım. İklimacığım, yeni mod hakkında düşüncelerin nedir?
Güzel mi?
Sen kış temalarını çok seviyorsun zaten.
Hı.
Başarım görevi bayağı yordu bizi. Sesimizden anlayacağınız üzere. Bayağı da yorulduk. Ancak bir günde 2 adet başarım görevini tamamlayabildik. Ve 2 adet de başarım görevi şu an yayında mevcut olacak kanalda. Günün ilki olarak <coughs> Kartopu Tabancası Fatih'i başarımını paylaşacağım. İkincisi de bu izlediğiniz video kar çılgınlığını paylaşacağım. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Abone olmayan da bir zil var. Zil tıklayarak bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda aradığınız şeyin başta sonuna Mexaniki yazarak içeriklerime ulaşabilirsiniz. Videoya beğeni atarak benim farklı destek olsanız sevinirim. Etkileşim desteği için videomu çevrenizde paylaşırsanız da çok mutlu olurum. İklimacığım, söylemek istediklerin nedir?
Kanala abone olsun.
Ve saygılı yorum yapmayı unutmayın. Sonra İklimam da benden daha çok sinirleniyor.